Kırıkkale Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü irtikap soruşturması kapsamında AK Partili Yahşihan Belediye Başkanı Ahmet Sungur gözaltına alındı. Sabah saatlerinde gerçekleştirilen operasyonla birlikte aralarında belediye personeli ve bazı iş insanlarının da bulunduğu toplam sekiz şüpheli emniyete götürüldü. Gözaltı sonrası AK Parti'den resmi açıklama geldi. Parti yönetimi Ahmet Sungur'un tedbirli olarak ihraç talebiyle Merkez Disiplin Kurulu'na sevk edildiğini bildirdi. Yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı. AK Parti Merkez Yürütme Kurulu, adı geçen belediye başkanının tedbirli olarak partimizden ihracı talebiyle Merkez Disiplin Kurulu'na sevk edilmesine karar vermiştir. Devam eden soruşturma kapsamında yirmi yedi Mayıs'ta eski Yahşihan Belediye Başkanı Osman Türkyılmaz'la birlikte on iki şüpheli gözaltına alınmıştı. Bu kişilerden Türkyılmaz ve iki şüpheli çıkarıldıkları mahkemece tutuklanmıştı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Kırıkkale'de doğan Ahmet Sungur, Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Endüstriyel Otomasyon Bölümü mezunu. bin dokuz yüz seksen dokuzda Yahşihan Belediyesi'nde memur olarak göreve başlayan Sungur, Köy Hizmetleri bünyesinde elektrik teknikeri olarak çalıştı. iki bin dokuz, iki bin on dört ve iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde AK Parti'den Yahşihan Belediye Başkanı seçildi. iki bin yirmi dört seçimlerinde oyların yüzde kırk bir virgül elli sekizini alarak yeniden başkanlık koltuğuna oturdu.